Vallahi ben bugün çok gergin bir Nuriye Hanım bekliyorum masada. Dünden çok kızgın.
Aa, gelinimi ağlattığı için tabii ki kızgınım.
Biraz da haklı yani. Birsen Hanım gerçekten fazla konuştu yani.
Bana kalsaydı gerçekten bir verirdim.
Sabaha kadar rüyamda gördüm dedi.
Ne yapmışım rüyasında? Çorbayı güzel yapmış mıydı?
Avukatı mısın onların?
Ben vatandaşın sesi olmaya gayret ediyorum.
Benim masamdayken hazır olamazsınız çünkü ben varım.
Arkadaşım bu gelinler benden ne istiyor?
Sizden bir şey istemiyorum.
Daha senin bir çorbanı içtim, içmedim daha dur bir.
Sizden bir şey istemiyorum hanımefendi.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.